Herkese selam arkadaşlar. AYT kampının ikinci günündeyiz. Konumuz yine limit ama bu sefer özelliklerini yapacağız. Dün neyi yaptık? Grafiğini yaptık. Bugün özelliklerdeyiz ve her gün yeni bir video devam ediyor. Kampın başındayız, ikinci günündeyiz. O yüzden bu videoya gelmeden önce muhakkak grafikleri inceleyin arkadaşlar. Grafik videosunu izleyin. Daha sonra özelliklerine geçelim. Devam edeceğiz bundan sonra. Süreklilik olacak, belirsizlikler olacak ve limiti paketleyeceğiz. Ardından türevi, integrali. Yani durmayacağız. Her gün bir videoyla devam ediyoruz. Hadi gelin bakalım şimdi özellik kısmında ne var, neyi bilmem gerekiyor, zor mu? Bak burada ekranda gördüğünüz kısım var. Hocam burada neler yazıyor böyle dediğiniz gibi bir şey mi? Beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi ne diyor adam? Limit alma kuralları diyor. Yani kuraldan kastı şu. Ayrı ayrı limitlerini alarak işlem yapabilirsin diyor. İster topla, ister çıkar ama önce limitlerini al. Bak diyor ki bir f fonksiyonunun diyor limiti diyor L1 ise g fonksiyonun limiti de L2 ise diyor. Sen diyor bu fonksiyonları ister topla ister çıkar. Fark etmiyor. Ayrı ayrı limitlerini toplayıp çıkararak işlem yapabilirsin diyor. Yani aslında şunu söylüyor. Limit. Örnek veriyorum. X 2'ye giderken fx artı gx, tamam mı gençlik? Bana bunu soruyorsa şöyle ayrı ayrı yazabilirim diyor. Limit x 2'ye giderken fx artı limit x 2'ye giderken gx diye ayrı ayrı yazıp sonra bunları bak bu f2'ye eşit öğretmenim, bu da g2'ye eşit diyerek yapabilirsin diyor. Bahsettiği birinci özellik bu. İkincisi, bir limit alırken diyor eğer diyor başında diyor bir katsayı varsa diyor ben bu katsayıyı dışarı diyor çarpan olarak alabilirim diyor. Ve limitin sonucunu da çarparım diyor. İkincisi bu. Üçüncüsü, bir fonksiyonun çarpımını aldıktan sonra limitini almakla limitlerini ayrı ayrı aldıktan sonra fonksiyonların çarpmak aynı şeydir diyor arkadaşlar. Bak iki fonksiyon var. Çarpımlarını alıp limitini almakla ben ayrı ayrı limitlerini aldıktan sonra çarpmam aynı şey. Keza bölmede de. Diyor ki iki fonksiyonu böldükten sonra limitini almakla fonksiyonların ayrı ayrı limitlerini aldıktan sonra bölmek aynı şey. Sadece dikkat et payda sıfır olmasın. Payda sıfır olursa sonuç reel sayı olmaz. Yine limitin karşılığı bir sonsuzluk getirecektir ama sonuç reel sayı olmayacak. Özellikleri bu. Bu kadar kuralı var. Tabii ki bunların içinde mutlağını almak, kökünü almak, logaritmik değerini yazmak hepsi soru içerisinde karşımıza çıkacak şeyler. Peki ben sadece bu toplama, çıkarma, çarpma, bölmesi zaten bildiğim toplama çıkarma. Bunu soru içerisinde nasıl kullanacağım? Gelin beraber buna bakalım. Şimdi diyor ki uygun koşullarda tanımlı ve x eşittir 3 noktasında limiti var olan f ve g fonksiyonları için bak bunu vermiş. Hocam ben buraya bağlı olarak şunu yazabilir miyim? F3 gördüğüm yere 4, G3 gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Aa hocam bak burada adam soruyu vermiş mis gibi. Limitini al diyor. X yerine 3 yaz. 2 çarpı 3 eksi 6 eksi F3 çarpı G3 bölü 3 çarpı G3 artı 3 eksi F3. Sadece x gördüğüm yere ne yazdım? Limit nereye gidiyordu? 3'e gidiyordu öğretmenim. 3 yazdım. Bakalım ne çıkıyor? Hocam 3 kere 2 6. Eksi 6. F3 yerine 4 yazacağım. 4 çarpı eksi 2. Bölü 3 çarpı G3 gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Artı 3 eksi F3 gördüğüm yere de 4 yazıyorum. Oha öğretmenim bunlar gitti. Ve burası ne oldu? 8 oldu yukarısı. Aşağısı eksi 6 artı 3 eksi 4. Toplama çıkarmanın verdiği yetkiye dayanarak ne bulursunuz burayı? Eksi 3, eksi 4, eksi 7 bulursunuz arkadaşlar. Yani demek ki ben burada x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 yazdığımda limitlerin karşılığını biliyor muyum? Biliyorum. Ne? F3 4. G3 ne? Eksi 2. Yapıştır yerine bak keyfine. Devam ediyoruz. Şimdi yine iki tane fonksiyonu vermiş tepede bana. Ne güzel. X yerine 1 yazarsam 2'ye gidiyor diyor. O zaman yazıyorum. Hocam F1 gördüğüm yere adam bana diyor ki 2 yaz. Hocam 1 yazarsam eksi 3'e gidiyor. Yani G1 gördüğüm yere de ne yazacağım? Eksi 3 yazacağım. Tüm mevzu bu. Limitteki. Hocam ya siz geçen ders bir sağdan baktınız, soldan baktınız. Onlar nerede biliyor musunuz? Fonksiyonun kırılma noktalarında, fonksiyonun kritik noktalarında, parçalanma yerlerinde. Yani aslında geniş adıyla yani direkt söyleyeceğimiz kritik noktalarda ve adamın istediği yere göre sağdan git diyorsa sağdan giderim ama böyle bir şey de istemiyor benden. Hatta diyor ki adam bir noktasında limitini aldığımda 2 demek ne demek biliyor musunuz? Bunun sağı da solu da 2 demek. Bak bunun birdeki limiti eksi 3 demek. Bunun sağı da solu da eksi 3 demek. Peki götürüp yazalım. Hadi bakalım. Hocam limit x 1'e gidiyor. Götürdüm, hiç üşenmeden yazıyorum. 3f1 eksi f1 çarpı g1 artı 4g1 bölü f1 artı 1. Hocam gerisi benim 4 işlemim kuvvetli diyen arkadaşlar için çok basit. F1 yerine ne yazacağım? 2 yazacağım. 3 çarpı 2 eksi F1 yerine 2 yazdım. G1 yerine de eksi 3 yazıyorum. Artı 4 çarpı G1 yerine eksi 3 yazdım. F1 yerine 2 yazdım. Artı 1. Peki 6 artı 6. Bakın bu eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı ne olacak? Artı 6 olacak. Burası ne olur? Eksi 12 bölü 2'den eksi 6 artı 1 mi gelecek? Yani eksi 6 artı 6 birbirini götürürse toplama işleminin verdiği yetkiye dayanarak cevabım 7 gelecek.
Sadece noktayı götür yerine yaz ve karşılıklarını bul diyor adam bana. Peki devam edelim, bitirmeyelim örneklerimizi. Hocam A'daki limitini hemen yazıyorum. FA eksi GA neye eşitmiş? 4'e eşit. Yine A, yani GA artı, bak burası bu sefer önemli, 2FA eşittir 5. He hocam ya sanki ben bunu böyle taraf tarafa toplasam ıhındı ıhın mı? Gitti mi bunlar? Ne oldu burası? 3FA mı oldu? Kurban olduklarım ahanda 9 mu? Ahanda bunlar sadeleşti mi? Yani ne geldi FA dediğim şey? 3 geldi. Peki öğretmenim 3'ü götürüp bir tanesini de yerine yazsam 3 eksi GA olsa, yani FA yerine 3 yazıyorum. 3 eksi GA eşittir 4'ten karşıya bu şutingen mi? Gittim o tarafa. Öğretmenim burası 1 oldu. O zaman GA sizin köyde ne çıkar arkadaşlar? Eksi 1 çıkar diyeceğim. Ha, adam bana bu arada sadece neyi soruyormuş? FA'yı soruyormuş. Ben fazladan bile bulmuşum. Zaten buldum onu. Cevabım ne? 3. GA'yı da sorsaydı cevabım eksi 1'di diyeceğim. Tüm mevzu bu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hocam sağ var sol var. Burada bir şeyler değişir mi? Değişebilir. Bir bakalım. Hocam limit 5'e sağdan yaklaşırken fx 4'e eşitse ben burada f 5'in sağı eşittir 4 derim. 5'e soldan yaklaşırken fx 6'dır. Yani f 5'in solunda 6'ya eşit. Peki 5'te limiti var mı bu adamın? Tabii ki de yok. Çünkü niye? Hocam sağdan yaklaştım 4 bulmuşum. Soldan yaklaştım 6 buldum. Yani sağ ve sol limitleri eşit değil ki bir kere limiti olsun adamın. Sağ ve sol limitleri eşit olacak. Peki bana verdiği bu bilgilere dayanarak bak 2'nin solu. Hocam ne olur burası? 3 çarpı f. Hocam 2'nin solu 2'den küçük demek. Bak 2 olsaydı içerisi 5 çıkardı. Değil mi? X'e 2 yazarsanız 2'nin karesi 4. 9'dan 4 çıktı 5. 2 olsaydı ama adam 2 bile değil. Yani 2'den daha küçük bir şey. Yani burası o zaman 5'ten büyük mü yapar? Şöyle düşün. 1.9'un karesi gibi düşünün arkadaşlar. 2'nin karesi olsa 4 olacak. Demek ki 4'ten küçük. O zaman 4'ten küçük 3.9 olduğunu varsayarsanız 9'dan çıkartırsam 5.1 olur. Yani yukarısı 5'in sağı olur. Aşağısı 2'nin solu. 2'nin solu ne? 1.9 mu? Yapıştırdım mı buraya 1.9? Öğretmenim topladığım zaman burası 4.9 oldu. Bak burada 5'in solu oldu. Aa hocam gerisi basit. 5'in sağını ne vermiştiniz? 4.
5'in solunu ne hediye ettik? 6. 12 bölü 6'dan ne gelecek arkadaşlar? Cevap 2. Bak korkmayacağız. Tane tane bu sağ nereden geliyor, sol nereden geliyor? Direkt 2'nin solu. Yapıştır değeri geç. Bunu başaracağız. Yani tane tane adım adım geri sar bir daha izle. Anlamadıysan yaz yoruma. Muhakkak cevap alacaksın. Ama şunu bil. Götürüp yerine yazmaktan başka bir şey yapmıyoruz şu an. Hocam bu limit bu kadar mı? Değil elbette. Var. Yani devamında var. 0 bölü 0 belirsizliğinde ne yapacağımız ayrı, süreklilik ayrı ama şu an yaptığım şey noktayı götürüp yerine yazmak. Bak bundan keyiflisi yok. Hemen bakalım bir tane daha. Hocam adam diyor ki bana sağ sol demiyor. Eksi 3 yaz diyor. Yazayım. G eksi 3 neye eşitmiş? Eksi 4'e. Eksi 3 yaz diyor. Yazıyorum. 3 tane f eksi 3 artı 1 eksi 2'ye eşit. Aha da bu tarafa şutingen. 3 tane f eksi 3 millet neye eşit? Eksi 3'e. Öğretmenim demek ki bunlar Bastian Schweinsteiger'den eksi 1 mi gelir? Peki g eksi 3'ü de hemen altına yazayım. İkisi de aynı yerde dursun. Bak bu da eksi 4'e eşitti. Şimdi geliyorum burayı kullanmaya. Hocam ne diyor? 4 yaz diyor. Yazıyorum. F 4'ten 7 çıkarsa ne olur? Eksi 3. Artı 4. Bölü 4 yazıyorum. 1'den 4 çıkarsa g eksi 3 artı 3. He, hocam f eksi 3'ün eksi 1 olduğunu biliyorsunuz. Aha da yazdım o zaman. G eksi 3 de eksi 4. Aha da onu da yazdım. Aha da 3 oldu. Burası da ne geldi millet? Eksi 4 artı 3'ten eksi 1 mi? O zaman cevabım eksi 3 olur diyeceğim. Millet götürdük yerine yazdık. Basit mi basit. Yapabileceğiz mi yapacağız. Bak zor değil. Sakın gözünü korkutma. Uf ya limit diyorlar çok zor. Zaten en gıcık yönü de budur limit türev integralin. Birinin komşusu falan demiştir ki bu konu çok zor. Konunun daha başını görmeden limit türev integral çok zor hocam ya diyorsunuz. Alakası yok. Sen gör sen karar ver. Ön yargılı olma. Hocam benim geçen yıl mezun olan bilmem ne tanıdığım var dedi ki türev yapamazsın. Ya nereden biliyor? Yapacaksın. Ön yargıyı kaldır. Bak limit de öyleydi. Ne yapıyoruz? Götürüp yerine yazıyoruz. Devam edelim o zaman yerine yazmaya. Diyor ki adam ben diyor en pozitif sayısını diyor x yerine yapıştırdığımda cevap 0 çıkıyor diyor. Yapıştıralım. Bak yerine yazıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. X yerine m yaz. M kare artı 3m eksi 18 eşitmiş 0'a. Al şu aşağıya tekrar yazayım. Eksi 18 eşittir 0. Ne yapacağız öğretmenim? Çırpanlarını ayıralım. Aha da m'e m. Hocam burayı nasıl ayırırım? Artı 6'ya eksi 3 mü? Yani ne oldu buranın çarpanları? M artı 6 çarpı m eksi 3 eşittir 0 mı oldu? Yani m buradan bir eksi 6 geldi. M bir de buradan ne geldi millet? 3 geldi. Bana m pozitif reel sayısı diyorsa bu adamı alamayacağım. Demek ki m dediğim şey 3'e eşitmiş. Götür yerine yaz. Başka bir korkulacak noktası yok. Ama grafikte limiti izlemeyi sakın unutma. Çünkü bu olay orada başlıyor. Sağ sol kavramı ne? Sağından yaklaşmak ne demek? Solundan yaklaşmak ne demek? Orada başlıyor. Bak yine burada da var. Hocam eksi 1'e sağdan yaklaşırsam 5'i veriyormuş. Şimdi bakıyorum bir önemi var mı benim için eksi 1'e sağdan yaklaşmanın 5 olmasının? Şimdi burası f eksi 1'in sağı 5'e eşit. Yani eksi 1'in sağı ama sonuçta ben x yerine eksi 1 yazacağım. Ve 5'e eşit oluyormuş. Peki 1'deki limitini soruyor. Bak eksi 1 değil, dikkat et. Hocam ben x yerine eksi 1 yazıyorum. Nerede yazıyorum? Aha da burada yazıyorum. F eksi 1. Sağ diyeyim hatta şöyle. Eksi 1'in kübü eksi 1. Artı m eksi 1 çarpı eksi 1'in karesi. Eksi eksi 1 artı 3. Düzenleyelim. Eksi 1 artı m eksi 1 olur. Çünkü eksi 1'in karesi zaten 1. Eksi eksi 1'den artı 1 olur. Artı 3. Hocam ne geldi burası? M. Eksi 1 ile artı 1 gitti. Şurası m artı 2 oldu. Ve bu neye eşitmiş millet? Bak burada var. 5'e eşit. Bu karşıya şutingen. Aha da m ne geldi? 3. Ha hocam m 3 geldiyse gözüm aydın. Ben fx fonksiyonunu artık yazarım. X küp. Hocam 3'ten 1 gitti. Artı 2x kare eksi x artı 3. Şair bana 1'deki limitini mi soruyor? Götürüp 1 yazıyorum. 1 artı 2 eksi 1 artı 3. Hocam 1 ile eksi 1 Bastian Schweinsteiger. 2 ile 3 toplama yeteneğiyle ne olacak? 5 olacak diyeceğim. Tüm mevzu götürüp yerine yazmak. Başka hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Hocam burada 1 bölü 1 bölü var. Ya korkma. Yaz, yapıştır. X yerine ne yapıştır diyor? 1 bölü m artı n diyor. Hocam 2m çarpı aha da x gördüm. 1 bölü m artı n. Yazdım. Artı 2n çarpı hocam x gördüm. 1 bölü m artı n artı 4. He, demek ki burası ne oldu? Şunu çarpıp yazarsam 2m bölü m artı n artı 2n bölü m artı n artı 4. Payda eşit mi öğretmenim? Eşit. 2m artı 2n bölü m artı n Artı 4. Peki hocam bu 2m artı 2n var ya, ben burayı 2 parantezine alsam, burası m artı n olsa, aşağıda da m artı n'ler var. Artı 4 değil mi? Bunlar birbirini nıhındı nıhın mı? Gitti mi? 2 artı 4 mü kaldı? O da neye eşit olacak? 6'ya eşit olacak. Yani x yerine ne yazmamı istedi bu sefer? 1 bölü m artı n yazmamı istedi. Götürdüm yapıştırdım. Hepsi bu kadar. Gözünüzde sakın büyütmeyin arkadaşlar. Devam edelim. Oo hocam çok zor gözüküyor. Nasıl yapacağız? Aynısından yaptık aslında. Ne yapacağız? X yerine A yazıyorum. Hocam 3FA eksi 4GA eşittir 1. Hocam altta da x yerine A yazıyorum. 2FA artı GA eşittir 8. Peki birini yok etmem lazım. Ne yapacağız? GA'yı mı yok edelim? Yok edelim. Aşağıyı 4 ile çarpıyorum öğretmenim ve taraf tarafa topluyorum. Bak 4 kere 2 8 tane FA. 3 de yukarıda var. 11 tane FA. GA'lar birbirini şutladı. 4 kere 8 32. Bir de burada 33. Yani adam bana diyor ki FA'nın değeri 3. He, ne yapacağım hocam? Ne yapacağım? Götür bir tanesini al. İkinci sıradakini de yazalım. 2 çarpı FA yani 3 artı GA eşittir 8. Burası ne oldu öğretmenim? 6. Attım karşıya. GA ne geldi? 2 mi? Peki soruya geliyorum. Soru bana diyor ki götür A yaz. Yani FA bölü GA. A hocam ikisini de biliyorum. Biri 3, biri 2. Yani cevabım Bursa olur diyeceğim. Götürüp yerine yazma olayı böyle arkadaşlar. Hocam trigonometri girdi işin içine. Bak burada birazcık zorlanmanı anlarım. Trigonometride eksiğin varsa. Niye? Açıları bilmen lazım. Yani ben eğer pi bölü 3'ün 60 derece olduğunu bilmiyorsam, tanjant 60, sinüs 60, kos 60'ın değerlerini bilmiyorsam, evet o zaman bu soruda problem yaşarsın arkadaşım. Ama onun dışında bir problemin olmaz. Eğer açıların karşılıklarını biliyorsan mevzu yine götürüp yerine yazmaktan başka hiçbir şey değil. Bak pi bölü 3, tanjant pi bölü 3. Yazıyorum, x yerine sadece bunu yazıyorum. Eksi sinüs pi bölü 3 bölü 1 eksi kosinüs pi bölü 3. Öğretmenim pi bölü 3 60 derece. Bak radyanını dereceye de çevirdim. Tan 60 eksi sin 60 bölü 1 eksi kos 60. Peki hocam nasıl olacak bu? Şöyle tan 60 kök 3. Sin 60 kök 3 bölü 2.
Bölü 1 eksi cos 60. 1 bölü 2. Bak bu karşılıkları biliyorsan soru neye dönüştü? Rasyonel sayılara dönüştü. Gel bak burada bir payda eşitleyelim. 2 kök 3, 1 kök 3 çıkarsam yukarısı kök 3 bölü 2. Bölü aşağıda payda eşitlersem 1 bölü 2. Hocam kök 3 bölü 2 aynen kalır. 1 bölü 2 takla atar. Tabii 1 bölü 2 o. Şöyle hemen gösterelim. Heh. 1 bölü 2 takla atarsa 2 bölü 1 mi olur? Ahan da ahan mı? Ne kaldı geriye? Kök 3 kaldı. Ceyhan'a işareti yapıştırdım arkadaşlar. Yani açıyı biliyorsam bu soruda tamamen değeri götürüp yerine yazmaktan başka hiçbir şey değil. Ekstra bir şey girmedi yani limit olmasından dolayı. Devam edelim, görelim. Hocam 2'deki limit eksi 3. 2'yi yapıştır arkadaşım yerine. Aha da f2 neye eşit? Eksi 3'e. Aşağıda da aynısını söylüyor. Yapıştıracak olursam buraya mutlak içinde f2 eksi mutlak içinde f2 eksi 2. Aha da çift mutlağı kapattım. F2 yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 eksi eksi 3 eksi 2. Hocam bu kadar eksiden ne çıkacak burası? Bak şimdi. Şöyle hatta burayı kırmızıyla gösterelim. Aha da sildim. Heh. Şimdi eksi 3 eksi, hocam burası eksi 5 yapıyor. Mutlağın dışına doğal olarak 5 diye çıkacak. İçerisi de eksi 8 yapıyor. Dışarıya öğretmenim doğal olarak 8 diye çıkacak. Ki zaten cevabın eksi 2 olma olasılığı zaten yok. Çünkü mutlak değerin sonucunu istiyor benden. Tüm mevzu yerine yazmaktan başka bir şey değilmiş diyoruz o zaman. Bak artık alıştım değil mi? Götürüp hocam hiç siz demenize gerek yok. 3 yazarım. Aha da F4 5. Hocam x yerine 6 yazarım. Sizin demenize gerek yok. G4 eşittir 4. Hocam x nereye gidiyor? 4'e gidiyor. Onu da yazayım hocam. Aha da 2F4 artı F4 çarpı G4. Peki hocam F4'ün değerini biliyorum ben 5. 2 çarpı 5. 5 çarpı 4. 10 artı 20 cevabım ne olacak? Ceyhan'dan 30'u işaretleyeceğim. Sevgili arkadaşlar durum bu. Gelin bunu son güzel bir soruyla taçlandıralım. Yani götürüp yerine yazma. Limit bitmiyor tabii ki. Şimdi 2 yazdım. Hocam yani F2 dediğim şey ne? 3. 2 yazdım. Yani G2 dediğim şey ne? Eksi 2. Bunları biliyorsam bak eşittirini alıyorum. X yerine 2 yazarsam 5 artı 2 tane G2 bölü 2 yazarsam F2 eksi 2.
Peki hocam 5 ya burası. 5 artı 2 çarpı G2 gördüğüm yere yapıştırdım eksi 2'yi. Aşağıda F2 gördüm. Aha da 3'ü yazdım. 3 eksi 2. Yukarısı 5 eksi 4. Aşağısı 3 eksi 2. Takdiri ilahi ve mukadderat metodundan cevap ne gelir? Doğal olarak 1 gelir diyeceğim arkadaşlar. Yani demek ki benim limitteki kuralım toplama, çıkarma, çarpması, bölmesi neymiş? Sonuçlarını bul, götür sorduğu şeyi de yerine yaz. Tüm mevzusu bu. Hocam limitin böyle hiç daha değişik özellikleri yok mu? Yok vallahi yok. Tüm durum bu. Yani ne olur? Bir limit alırken fonksiyonun önce kökünü alırsın, sonra limitini alırsın falan filan. Yani bunlar aslına bakarsanız fonksiyonda değer bulmayla benzerlik gösteriyor. Sizin aklınızı kurcalaması gereken tek yer sağ ne demek, sol ne demek. Sağdan yaklaşım ne demek, soldan yaklaşım ne demek. Yani grafikte, yani ilk videoda, kampın birinci gününde, kampın ikinci gününde tamamladık. Yani ikinci günde ne öğrendik? Noktayı götürüp yerine yazmayı. Devam edecek. Üçüncü gün, dördüncü gün. Bundan sonra sürekli üstüne ekleyerek gideceğiz. Lütfen bu videoyu da başa sar ve tüm soruları bir kez de sen çöz. Ama çöz. Bakma. Yani sadece bakarak ha, durdurayım ben bakayım ha cevap buymuş deyip geçme. Bir kez o kalemi tutsun. Bu kalemi tutacaksın. Kalemle yaza yaza tane tane öğreneceksin. Zaman alır mı? Belki yarım saat. Ama kesinlikle kalıcı olur mu? Sonuna kadar kalıcı olur arkadaşlar. Bu konuda güveniyorum size. Şimdi tekrardan tekrar etme zamanı. Dünkü bir, bugün iki. Kampın 3. günü. Yani yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.